Çok yedi.
Geldik bir.
Ağaçta.
Alican sana geçiyordu, vurdum. Vurdum kardeşim sana geçeni, bitir.
Ases geldi. Ben bitirdim onu, bitirdim.
Başka. Tamam. Alican bizim rencimizde kal. Buraya doğru göster. Ha. Yeme o evden. Buraya doğru göster kankam. Duyuyorsan bizi.
Dur dur. Koydumun çocuğu.
Tamam geçemezsen.
Gitti o gitti, yıktım onu. Geçemedi. Bitir baba, çekebilirsen çek yıktığımı.
Çekeceğim dur. Yeşilçay mı işte?
Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat yarra.
Ne o?
<laughs> Benim followers takipçi geldi de bir tane.
Ne kim o?
Takipçi gelince şey diye bağırıyor. Yozgat yarra, Yozgat. Evet abi, Yozgat.
Nasıl oluyormuş peki, şey mi? Özel bir şey mi?
He, ben ekledim.
Yok yani şey nasıl oluyormuş?
Yozgat yarra.
Damarlı kısa mı? Evet.
He. O şey ya, Alican biliyordur. Biliyor musun Alican? Bir tane herif var da Kick'te yayın yapan main.
Neyim?
Abi onu öyle o demiyor. İlker Fırat diyor.
Adama
Tamam oğlum, İlker Fırat işte. Main diyorum ben de.
Yo. Sen dedin bu Savyum var ya. O eleman demiyor mu?
Oğlum hayır oğlum, ne onu ya?
Yayın yapıyor.
Sen kafayı yemiş.
Sen İlker Fırat'ı mı diyordun?
Kafayı yemiş.
yok mu oğlum?
<laughs> Yok. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla gözüm seveyim ya.
Yozgat Park.
Oğlum bir tane şey var. Pazar videosu var. Terapi diye paylaşmışlar, gördünüz mü?
Kim?
Ablanın biri pazara gidiyor alışveriş yapmaya da herkes bağırıyor ve kadın korkuyor falan. Bir izle.
<laughs>
Bu kadar güzel bir şey olamaz. Yelek güç var burada isteyen.
Buralar kim lotlayıp gitti abi? Çabuk söyle.
Abi bir oradaki savaşı nasıl bırakamadınız hala ya? Bir bırakın.
Bay Hacı burayı komple her yere mi girdin amına koyayım?
Altı isteyen var mı?
Ver, ben istiyorum işte.
Aga ya.
Ver. Çok buraya da girmiş.
5 6 hepsi 5 var mı?
<clears throat>
Bay Hacı'yı nasıl bilirdiniz?